Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İsmim Şükran Karagöl. Bugün sizlerle birlikte Minitab Quality Tools eğitim videoları serimizin 9.suyla beraber olacağız. Bugünkü videomuzun konusu bir önceki videoların devamı niteliğinde olacak. Yine Capability Analysis yani süreç yeterlilik analizini inceliyor olacağız. Fakat bu sefer bunun bir alt başlığı olan Multiple Variables başlığı altındaki normal ve non-normal yani normal dağılıma uymayan verilerin Multiple Variable Capability Analysis başlığını inceliyor olacağız. Konuya geçmeden önce hala daha kanala abone olmayan varsa lütfen sağ taraftan aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoların devamı için ve benim motivasyonum için. Şimdiden teşekkür ettim hepinize. Konuya geldiğimizde ise Multiple Variables adı üzerinden de anlaşılacağı gibi çoklu değişkenlerin süreç yeterlilik analizini inceliyor olacağız bu videoda. Yalnız baştan söyleyeyim, bu videonun da öyle çok, bu menünün de öyle çok bir şeyi yok, yani olayı yok. Tek yaptığı şey aslında birden fazla değişkeni aynı derecelendirme, aynı sayı doğrusu üzerinde diyeyim daha somut olur. Gösterme ve aynı sonuçlu, yani sonuçları tek bir ekranda alabilme. Yoksa pek de bir olayı yok, bir wow denilecek bir şey yok arkadaşlar. Fakat bunu da bilmenizde yarar olduğunu düşünüyorum. İlerleyen süreçlerde zaten bunu yaparken nelere dikkat etmeniz veya ne gibi durumlarda bunu yapmamanız gerektiğini de anlatacağım size. Bir kulak dolgunluğu olsun ve bu menünün de ne işe yaradığını bilin istiyorum. Konuya gelecek olursak, Multiple Variables Capability Analysis dediğimiz şey birden fazla ölçüm değişkeni için aynı anda süreç yeterliliğini değerlendirmeye yarayan bir kalite aracı olarak karşımıza çıkıyor. Temel amaç sürecin ürünleri belirlenen spesifikasyon limitleri içinde ne kadar tutarlı olduğunu ölçmek oluyor. Minitab'ın Multiple Variable Capability raporunda birden fazla değişkeni tek bir sayfada gösterip görsel karşılaştırma yapmaya olanak tanımak için panellerin x ekseni ölçeği eşitleniyor. Böylece gözde hangi değişkenin göreceli olarak daha dar, geniş bir yayılım gösterdiği görülebilir. Fakat bu yine de çok da sağlıklı bir durum olmuyor. Çünkü sizin değişkenleriniz milimlik değişiyorsa, atıyorum bir parçanın kalınlığı santimetre cinsinden, kalınlığı milimetre cinsinden, uzunluğu ya da eni vesaire santimetre cinsinden değişiyorsa aslında burada da bu yayılımı görmek çok da konforlu olmuyor açıkçası. Dolayısıyla zaten benim takıldığım nokta da buydu. Ben de araştırmalar yaptım. Destek ekibine de bununla ilgili yorumumu dile getirdim ve iyileştirme yapabileceklerini söyledim. Burada aslında her birinin yayılımını aynı ölçeklendirilmiş sayı doğrusu üzerinde gösteriyor gibi bir durum oluyor. Normal dağılım seçeneği ve non-normal dağılım seçeneği var. Normal dağılım seçeneğinde verilerin normal dağılım varsayımını sağladığı durumlarda kullanılıyor. Alt grup bilgisi girilebiliyor. Böylece kısa dönem bu within dediğimiz standart sapma ile birlikte ve uzun dönem overall dediğimiz standart sapma ile birlikte yeterlilik ölçüm indeksleri hesaplanabiliyor. Bu da CP, CPK'nın standart sapmaların farklı versiyonlarına dair ölçümlerin, yeterlilik indekslerinin sunulması anlamına geliyor. Non-normal dağılım seçeneğinde ise verinin normal dağılmadığı varsayılıyor. Varsayılıyor dediğim verinin normal dağılmadığı biliniyor ve veriler normal değilse ya Weibull, log normal, exponential gibi dağılımlar seçilerek analiz yapılıyor. Fit distribution başlığı altında bunları seçebiliyoruz. Bunların farkı ise tek değişkenli analizden farklı olarak birden fazla özelliği aynı anda değerlendiriyor ve gruplar, örneğin makineler, vardiyalar arasında kıyaslama yapmaya da olanak sağlıyor. Bunlar da bizim için çok kıymetli özellikler. Onlara da değineceğim. Şimdi genel bir tanım yaptıktan sonra aslında sizlerle birlikte menüyü ve bu veri setinin nasıl hazırlanması gerektiğini vesaire incelemeye geçelim istiyorum. Şimdi her zamanki gibi Stat, Quality Tools menüsüne giriyoruz ve burada Capability Analysis, bir önceki videolarda da olduğu gibi. Arkadaşlar bir şey daha değinmek istiyorum. Eğer bu videodan önce normal, between, within ve non-normal seçeneklerini, yani bunlara ait videoları izlemediyseniz aslında bu kısımda neyi neden yapıldığını, özellikle non-normal videosunu izlemediyseniz birazcık zorlanabilirsiniz. O yüzden eğer bu videoyu izlemeden önce onları izlemediyseniz lütfen dönüp o videoları izlemenizi rica edeceğim. Biz devam ediyor olalım. Şimdi Multiple Variables kısmına geldik. İlk önce bu çoklu değişken değil de tek tek görüldüğü bu süreç yeterlilik analizinde parametrelerin tek tek, değişkenlerin tek tek incelendiği durumları gördük. Şimdi ise Multiple Variables, yani bu değişkenlerin çoklu incelendiği duruma geldik. Biz ilk önce normal dağılım menüsünden yararlanalım istiyorum. Şimdi bu kısma geldiğimizde ise karşımıza bir iletişim menüsü çıkıyor. Burada aslında bizim aşina olduğumuz, çokça aşina olduğumuz durumlar var. Burada değişen tek şey arkadaşlar şu ki artık sizin menünüzdeki alanlar, bu text kutular daha fazla değişkene açık olabiliyor. Eskiden burada bir tanesini seçince başka bir şey seçemiyordunuz. Burada multiple variables durumundan dolayı birkaç değişkeni seçebiliyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi lower ve upper spesifikasyonlarını araya bir tane boşluk bırakarak giriyorsunuz. Ağırlığın ki, çapın alt spesifikasyon sınırı ve kalınlığın alt spesifikasyon sınırı şeklinde girebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bunlar dahilse boundary kısmını seçebiliyorsunuz. Değilse seçmiyorsunuz. Bunlar yine bizim aşina olduğumuz özellikler aslında. Yine ben alt grup büyüklüğünü 10 olarak girdim. Benim veri setimde böyle olduğu için. Burada devam edecek olursak da bize varyasyonu, yani standart sapmanın hangi türden hesaplanmasını istediğimizi soruyor. Biz sadece grup içi standart sapmayı görmek istiyoruz. Ama between within, yani grup içi ve gruplar arası standart sapmayı da görebiliriz. Şu anda bu işaretli kalsın istiyorum. Bu devam ettiğimizde ise bir önceki menülerden hatırlayacağınız üzere aslında historical kısmında daha önceden sizin bildiğiniz veri seti varsa güvendiğiniz veri setinin bilgilerini gireceğiniz, ortalamasını ve standart sapmasını girebileceğiniz yerler yer alıyor. Bu da ne oluyor? Eğer veri setiniz azsa küçük sapmalar bile aslında büyük şeylere, etkilere sebep olabiliyor. Eğer sizin veri setiniz az sayıda veriden oluşuyorsa sizin veri setinizde meydana gelen küçük dalgalanmalar aslında büyük dalgalanmaları ifade edebiliyor. Bu nedenle sizin daha önceden bildiğiniz ve güvendiğiniz bir elinizde bulunan güvenilir bir veri seti varsa bundan aldığınız ortalama ve standart sapma verilerini historical kısmında belirtebiliyorsunuz. Eğer siz belirtmezseniz de sistem kendi veri seti üzerinden, sizin girdiğiniz veri seti üzerinden hesaplama yapabiliyor. Transform menüsünde de eğer veriniz normal dağılmıyorsa transform menüsüne girip aslında bu değişkenleri normal dağılıma uydurup bu analizi, süreç yeterlilik analizini gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle bir kolaylık da sağlıyor. Estimate kısmında aslında tahmin parametrelerini, graph kısmında grafikte neler görmek istediğimizde, options kısmında yine kaç sigma standart sapma aralığının kaç sigmalık kısmı kaplamak istediğinizi, artı eksi kaç standart sapmada yayılmasını, çıktılarda neyi görmek istediğinizi, hangi indeksleri görmek istediğinizi vesaire yer alabiliyor. Burada da aslında sütunlara belli parametreleri yazdırabiliyorsunuz. Sizin için önemli olan parametreleri. Şu anda bu kısımlara girmeyeceğim. Buralar daha detay. Burada aslında temel mantığını kavratmaya çalışıyorum. Dediğim gibi variables kısmına birden fazla değişken girebildik. Alt grup büyüklüğünü mutlaka girmemiz gerekiyor. Burada alt grup büyüklüklerimiz bizim 10-10 ilerliyordu. Daha sonra alt ve üst spesifikasyon sınırlarını da giriyorum ve OK'ye tıkladığımda karşıma sonuçlar geliyor. Şunu büyütelim.
İlk olarak Process Data dediğimiz yerde bize verinin ufak bir tanımlayıcısını sunuyor. Biz neler girdik, ortalamalar ne, standart sapmalar ne, bu kısa dönem ve uzun dönem indekslerde kullanılacak olan within ve overall standart sapmalar aslında. Daha sonra bu bizim overall capability, within capability gibi kısımlarımız yer alıyor. Burada da aslında uzun dönem ve kısa dönem indeksleri, süreç yeterlilik indeksleri hesaplanıyor. Daha sonra da performans değerleri yer alıyor. Gözlemlenen, beklenen kısa dönem ve beklenen uzun dönem. Daha sonra biz burada iki tane de grafik görüyoruz. İlk önce şuna değineyim. Bu verilerimizin normal dağılım grafikleridir. Burada test istatistikleri ve Anderson-Darling test istatistiği ve P değerlerini görüyorsunuz. Burada P değerlerinin hepsinin 0,05'ten büyük olması verilerimizin normal dağılıma uyduğunu ifade ediyor. Aslında bu da bizim şurada işimize yarıyor. Verilerin normal dağılıma uyması bizim Multiple Variables Capability Analysis başlığı altında bu süreç yeterlilik analizini gerçekleştirmemizde bir sakınca olmadığını, yani bu varsayımın yerine getirildiğini kanıtlar nitelikte bir grafik sunmuş oldu. Dolayısıyla biz artık yaptığımız sonuçlara gönül rahatlığıyla bakabilir ve aslında gerçeğe yakın tahmin parametreleri olduğunu bilebiliyoruz. O yüzden asıl tablomuz olan şu kısma geldiğimde Process Capability Report for değişkenlerden bahsediyoruz. Burada aslında zaten işin süsü dediğimiz kısım bu. Siz Minitab'ın varsayımı şu ki gördüğünüz gibi aynı derecelerde derecelendirilmiş, bölünmüş x ekseni karşımıza çıkıyor. Burada da yani y ekseni değişebiliyor fakat x eksenini hepsini eşit sayıda bölmüş. Bu da şuna sebebiyet veriyor arkadaşlar. Atıyorum dediğim gibi daha küçük milimetrelerle çalışıyorsa da kalınlık mesela daha milimetrelerle gidiyor. Çap milimetreyle gidiyor. Daha ama geniş milimetrelerde oluyor. Fakat işte ağırlık da aynı şekilde gram cinsinden. Böyle şeyler olunca birbirleriyle kıyas etmesi, mukayese etmesi aslında çok da sağlıklı bir durum olmuyor. Burada ağırlık yerine atıyorum, örnek veriyorum, bir de uzunluk olsaydı, santimetre cinsinden olsaydı daha geniş bir aralıkta değişecekti. Ya da yine milimetre cinsinden olsa, atıyorum uzunluk daha büyük bir yer kaplasaydı bu yine bizim için uygunsuz bir şey olacaktı. Çünkü değişkenlerimizin hepsi farklı aralıklarda değişiyor olabilir. Şahsen bana sorarsanız burada her değişkeni kendi içerisinde bir x ekseni, bir aralık belirlemeliydi. Biz burada görmeyi daha net görmeliydik. Yani şuna baktığınızda herhangi bir şey anlaşılması. Şurayı değiştirirsiniz.
Burayı atıyorum 50 yaparsınız. Ya o zaman bir tık daha büyüyebilir. Hatta ve hatta bunu 10 yapsak, yani şöyle belki gözüküyor. Biraz gözüküyor. Fakat aslında bize verdiği ilk versiyonu çok da kullanışlı bir versiyon değil açıkçası. O yüzden bana sorarsanız pek tasvip etmiyorum. Ama tabii ki kullanabilirsiniz. Eğer sizin veri setinizde değerleriniz birbirine daha yakın değişiyorsa tabii ki de hepsini bir anda görmek açısından oldukça kullanışlı bir menü olarak karşımıza çıkıyor. Burada genel olarak yorumlamanız gerektirecek şeyler yine aslında klasik bildiğimiz gibi CP ve CPK indeksleri. CP'nin 1 ve 1'den yüksek, CPK'nın ise 1,33'ten yüksek olmasını isteriz. Ağırlık parametresine, değişkenine baktığımızda bunların CP'nin karşılanırken, yani kısa dönemde aslında sürecin yeterliyken uzun dönemde yetersiz olacağını bize bildiriyor. Aynı şekilde çapta da CP indeksine baktığımız zaman 1,109 ve 1,016 olarak karşımıza çıkıyor. PP değerini 1,136 tamam, kısa dönemde güzel. Fakat PPK indeksi hiçbirinin yeterli değil. Aşağı indiğimizde kalınlık bunlara nazaran bir tık daha iyi duruyor. CP değeri 1,345, CPK değeri ise 1,325. Aslında tam olarak 1,33'ü de karşılıyor diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden aslında bizim parametrelerimizin, değişkenlerimizin, ölçümlerimizin genel olarak kısa dönemde, evet yani kısa dönemde olabilir, süreci yeterli kabul edebiliriz. Fakat uzun dönemde dikkat edilmesi, araştırılması gereken yerler olduğunu tespit ettiğimiz gözüküyor şu anda. Bunları tespit ettikten sonra aslında bu menü dahilinde pek de yorumlayabilecek bir şey kalmıyor diyebiliriz. Genel olarak indeksleri inceliyoruz ve sürecin yetersiz olduğuna karar verdikten sonra aslında bu analiz burada sonlanmış bulunuyor. Son olarak değinmek istediğim bir şey var. Normal Multiple Variables, Normal Capability Analysis konusunda. O da şu ki ben yine bu menüye girdim. Ardından şöyle de bir özelliği var bu menünün. Gruplara göre de analiz yapabiliyorsunuz. Yani birinci, benim burada bir grup sütunum var. 1 ve 2 ve 1 ve 2. grup olmak üzere. Daha sonra ben eğer bunları karşılaştırmak istersem gruplara göre üçünü birlikte kabul etmiyor arkadaşlar. Pardon, şunu işaretleyeyim. Eğer ben bunu bu şekilde görmek istersem Eğer ben bunu gruplu şekilde görmek istersem bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Sadece tek bir değişken için yapabileceğini söylüyor. O yüzden ben buradan diğer parametreleri siliyorum ve bir tek ağırlık parametresini seçiyorum. OK'ye tıkladığım zaman yine aynı tabloları veriyor ama ben grafik üzerinden yorumlamak istiyorum. Grup 1 ve grup 2'nin de kendi içerisinde normal dağılım gösterdiğini Anderson-Darling test istatistiği ve P değerlerinden aslında görebiliyoruz. Yine bu da bizim özet grafiğimiz. Buraya geldiğimizde ise asıl bizi ilgilendiren kısım bu. Burada da çok güzel. Yine aynı şekilde dilimlenmiş x eksenimiz. Daha sonra CP değerine ve CPK değerine bakıyoruz grup 1 özelinde. Yine yetersiz olduğu gözlemleniyor. PP ve PPK değerleri yine yetersiz gözüküyor. Burada gördüğünüz üzere bu sefer grup 2'yi incelediğimizde yine yetersiz gözüküyor. Yani kısa dönemde evet çok güzel. Hani kabul edilebilir, süreç yeterli gözüküyor. Fakat uzun dönemde bu riski gerçekten alamayacağımızı görmüş oluyoruz. Bu da böyle arkadaşlar. Aslında burada da incelememiz gereken şeyi bitirdik. Bir diğer konumuz ise burada Minitab'ın Non-Normal, Multiple Variables Non-Normal Capability Analysis başlığı olacak. Burada da benim daha önceden normal dağılıma uymadığını bildiğim iki adet verim var. Bunların ikisi de normal dağılıma uymuyor. Hangi dağılıma uyuyor derseniz, bunların ikisi de aslında Weibull dağılıma uyuyor. Bunu nereden buldum derseniz Individual Distribution Identification menüsünden sizin veri setinize en fazla uyum sağlayan dağılım ailesini seçebiliyorsunuz aslında. Ben de ikisinin de ortak olarak Weibull dağılıma uyduğunu bildiğim için burada Capability Analysis'ın Multiple Variables Non-Normal seçeneğinde, yani ben yine birkaç iki değişkeni, üç değişkeni aynı grafik üzerinde görmek istiyorum. Hepsini tek bir seferde analiz etmek istiyorum ve eşit bölümlendirilmiş x ekseni üzerindeki dağılımını, yayılımını merak ediyorsam Multiple Variables Non-Normal Capability Analysis kısmına giriyorum. Ardından arkadaşlar buraya rulman ömrü ve civata ömrü değişkenlerimi atıyorum. Daha sonra dağılım ailesinden Weibull'u seçiyorum. Burada normal dağılım dışında birçok dağılım ailesini görüyorsunuz. Daha sonra lower ve upper spesifikasyon limitlerimi giriyorum. Estimate kısımları, tahmin parametreleri, grafiğin özelleştirilmeleri, options kısmından çıktılarda özellikle görmek istediğiniz değerleri seçebiliyorsunuz tabii ki. Bunlarla uzun uzun anlatıp vakit kaybetmeyeceğim.
Bu kısmı da anlatmak istiyorum size hızlıca. Bu user formu, bu iletişim menüsünü bu şekilde doldurduktan sonra OK'ye tıklıyorum. Ardından karşıma Shape ve Scale değerleri çıkıyor. Bunlar da aslında sizin dağılımınıza uygun olarak hesaplanan tahmin parametreleri olarak karşımıza çıkıyor. İşte burada yine bizim tanımlayıcı, özetleyici istatistiklerimiz, kaç veriyle çalıştığımız, ortalamamız, bu gibi değişkenlerimiz yer alıyor. Ondan sonra bunların hepsini zaten aşağıda görüyor olacağız. Weibull dağılımı uyum indekslerini görüyorsunuz. P değeri 0,207, 0,250. Bunları gördükten sonra aslında bizim dağılımlarımızın Weibull'a uyduğunu kesin olarak net bir şekilde emin olduktan sonra, belirledikten sonra bizi ilgilendiren kısma geliyoruz ve asıl grafiğimizi inceliyoruz. Şimdi her zaman ne dedik biz? Normal dağılıma uymuyorsa eğer bizim değişkenimiz, biz CP, CPK indekslerini hesaplamayız. Bunun yerine PP ve PPK indeksleriyle birlikte sürecin yeterliliğini değerlendiririz. Bunun nedeni de artık normal dağılıma uymayan verilerde, sağ kuyruklu verilerde örnekteki gibi artık 6 sigma'nın verinin yüksek bir kısmını karşılayamayacağı için aslında temsil yeteneğinin de azaldığını biliyoruz. Buraya geldiğimizde PP değerlerini görüyoruz. Civata ömrü ve rulman ömrü için. Aslında sürecin asla yeterli olmadığını görüyoruz. Çünkü PP değeri de birden küçük, PPK değeri de 1,33'ten küçük ikisi için de. Yani bizim bu değerlerimiz her zaman sabit zaten ama burada baktığımızda da bu değerlerin altında kaldığını gördüğümüz için biz sürecin yetersiz olduğunu ifade ediyoruz. Dolayısıyla bu grafiği de böyle yorumladık ve alt ve üst spesifikasyon sınırları dışarısında verilerin olduğunu görüyoruz. Bizim istediğimiz zaten bunlardan dar ve ortalamanın da hedef ortalama aslında proses, bu süreç bizim için hiç yeterli gözükmüyor. Bunda da yine kısaca şuna değinmek istiyorum ki arkadaşlar, yine tek bir değişkenle burada da iki grubu birden görebiliyorsunuz ama yine sizin için silmem gerekiyor bunları. İlk parametreyi bırakıyorum. OK'ye tıklıyorum. Ve bu sefer de grup 1 ve grup 2 ikisi de yine Weibull dağılıma uyuyor. Ardından gruplar özelinde sadece rulman ömrünü değerlendirdiğim zaman, bu parametreyi değerlendirdiğim zaman görüyorum ki yine PP ve PPK indeksleri sürecin yetersiz olduğunu ifade ediyor.
Arkadaşlar, bununla ilgili, bu grafiklerle ilgili, bu analizle ilgili daha fazla bilgi için aslında videonun altına bırakacağım eğitim notlarına ulaşabilirsiniz. Drive linkinden ulaşabilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsizdir. Ardından size değinmek istediğim tek bir şey daha kaldı. O da şu ki aslında bizim bu menülere tıkladığımızda Minitab'ın bize sunduğu çok güzel bir araç var. Bu da şu ki Help menüsü altında Minitab bize nasıl bu analizi yapmamız gerektiğini kılavuzunu sunar. Bu bir tık da anlaşılması zor gelebilir ya da belli başlı şeyleri karşılaştırmakta zorlanabilirsiniz. Bu noktalarda da aslında benim eğitim notlarımı incelemenizde fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten adım adım bilmeyen birini öğretmek hedefli, amaçlı gittiğim için aslında kafanızdaki tüm soruların cevabını oralarda bulabileceğinizi düşünüyorum. Minitab genelinde ilgili alanlara ne girmemiz gerektiğini tabii ki de veriyor. Örnek verileri de veriyor. Benim paylaştığım Drive linkinde de size bu videoda yaptıklarımın aynısını, yani o verileri size sundum zaten. Onlara da ulaşabilirsiniz. Minitab'ın bu sitesini de kullanabilirsiniz. Çokça öğretici bence. Herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tamam, biz Quality Tools menüsünü beraber işleyeceğiz ama diğer menülerde bu Minitab'ın Help menüsünden, bu kılavuzundan yardım alabilirsiniz. Benim videolarım bir yere kadar sizinle beraber olur ama bunu bildiğiniz sürece Minitab'da yapamayacağınız şey yoktur diye düşünüyorum. Bu videoda Multiple Variables, normal ve non-normal dağılımlara göre süreç yeterlilik analizi yapmayı öğrendik. Evet arkadaşlar, ben çok keyif aldım videoyu çekerken. Umarım siz de izlerken sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.